Arkadaşlar merhaba, ben Onur Öz. Sadhguru Türkçe serisi devam ediyor. Bugünkü konumuz çekim yasası ve çalışıp çalışmadığı üstüne olacak. Sadhguru Mistik'le Sohbet isimli bir etkinlikte Conversation with Mystics, İngilizce olarak da YouTube'da aratmak isteyenler yazabilir. Hindistan'ın en ünlü aktrislerinden Rakul Preet Singh ile çekim yasası üzerinde konuşuyor. Rakul Preet şöyle bir soru soracak. Sormaya çalışıyor. Çünkü Sadhguru ara ara onun sözünü bölüyor. Niyet konusuna gelelim. Düşünceleriniz öyle bir şey ki evrene verdiğinizde çekim yasasının çalışmasını sağlıyor diye bir cümle kuruyor. Sadhguru orada hemen sözünü kesiyor Rakul Preet'in ve diyor ki sanırım bütün Amerikan kişisel gelişim kitaplarını okumuşsun diyor ve gülüyor. Bir espri yapıyor. Rakul Preet gülerek sizin kitaplarınızı da okudum diyor ve devam ediyor. Bu beni meraklandırıyor. İste, inan ve hayatına çek. Evrene pozitif ve istikrarlı bir şekilde gönderdiğin şeyler oluyor. Sizin de biraz önce söylediğiniz gibi bilinçli ve farkında bir çaba ile kendi kaderini ve hayatını tasarlayabilirsin. Şimdi niyet konusuna tekrar gelmek istiyorum. Pozitif sinyali göndermek güzel ama derken Sadhguru araya giriyor. Söylediklerine katılmıyorum. Ortaya bir teori attım ve içinde birçok boşluk var o teorinin diyor. Ve Rakul Preet bunun üstüne o zaman sorumu değiştiriyorum. Örneğin kendi hayatımı düzenlemek istiyorsam pozitif sinyal yolluyorum. Bu harika bir şey diye devam ederken Sadhguru yine araya giriyor. Bu sinyali kime yolluyorsun diye soruyor Rakul Preet'e. O da diyor ki evrene yolluyorum. Sadhguru da esprili bir şekilde bu yaklaşımı sürdürürken hangi yönde yolluyorsun acaba, yukarı mı aşağı mı diye soruyor. Rakul Preet de gülerek işte ben de tam onu soracaktım. Çekim yasası nasıl çalışıyor? Gerçekten çalışıyor mu? Diyor. Sadhguru çekim yasası çalışmıyor diyor. Rakul Preet birazcık hayal kırıklığına uğramış bir şekilde çalışmıyor mu gerçekten diye soruyor. Sadhguru da hayır çalışmıyor diyor ve gülüyor bir yandan da. Çekim yasası hep karşıt güçler için çalışır. Bu iki mıknatıs da olabilir, kadın erkek de olabilir. Çekim yasası hep karşıt güçler için çalışır. Ve şu an evren hakkında konuşuyorsun. Peki sen bu evrene dışarıdan mı geldin diye bir soru soruyor Sadhguru. Rakul Preet hayır ben evrenin bir parçasıyım diyor. Sadhguru da evet sen evrenin bir parçasısın. Eğer sen de evrenin bir parçasıysan evrende sende olmayan ne var ki kendine çekmek istiyorsun diye bir soru soruyor. Rakul Preet biraz duraksıyor. O zaman neden kaderimizi ve hayatımızı yaratabilirsiniz dediniz diye Sadhguru'ya soruyor. Çünkü Rakul Preet çekim yasasına inanan bir kişi. Sadhguru da şimdi bakalım ne diyecek. Kendi hayatını ve kaderini yaratabilirsin zaten. Hatta kesinlikle kaderini sen belirlemelisin. İnsan olmanın anlamı budur.
Buraya başka bir canlı olarak gelseydin, tekrarlayan döngülere sahip bir şekilde yaşardın. Onlar öyle yaşıyor ve bu onlar için normal. Çünkü ancak o kadarını yapabiliyorlar. Ama insan olarak dünyaya geldiğinde istediğin her şey olma ihtimalin var. Aslında hayata şöyle bir baktığında diğer canlılardan çok da farklı değiliz. Onlar doğuyor, biz de doğuyoruz. Onlar büyüyor, biz de büyüyoruz. Onlar ürüyorlar, biz de ürüyoruz. En son ölüyorlar ki biz de ölüyoruz. Çok da farklı değil gördüğün gibi. Fakat tüm bu basit şeyleri biz bilinçli ve farkında bir şekilde yönetebiliyoruz. İşte insan olmanın en önemli noktası bu. Şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki elini bilinçli bir şekilde yönetebiliyorsun. O zaman bu el sen ne istiyorsan onu yapacaktır, değil mi? Düşüncelerinin bilinçli ve farkında bir şekilde yönetilebildiğini varsayalım. O zaman düşüncelerin sen ne istersen onu yapacaklardır. Eğer ki düşüncelerin senin istediğini yaparsa kendini keyifli mi hissedersin yoksa keyifsiz mi? Rakul Preet keyifli hissederim tabii ki diyor. Sadhguru devam ediyor. Eğer keyfin yerindeyse bir mutluluk arayışı içinde olur musun? Yani keyifliysen mutluluğun peşinde koşmana gerek kalır mı diye bir soru soruyor. Rakul Preet de zaten keyiflisin, böyle bir şeye gerek kalmaz diyor. Sadhguru devam ediyor. Evet, zaten oldukça keyiflisin. İnsanların hayatta en harika şeylermiş gibi bahsettikleri huzur, mutluluk gibi şeyler senin için artık anlamlı değildir. Çünkü sen zaten keyiflisin. Eğer ki düşüncelerin ve duyguların senden komut alıyorlarsa kendini en yüksek seviyedeki hoşluk seviyesinde deneyimlersin. Eğer bu duruma gelebilirsen de bütün hayat sürecin oldukça rahat ve sıkıntısız bir şekilde devam edecektir. Şu an burada avlanmak isteyen bir kaplan gibisin. Sürekli bir şeyi avlamak ve elde etmek istiyorsun. Burada oturduğun halinle tam hissetmiyorsun. Ama belirttiğim seviyeye gelirsen tam bir rahatlıktan bahsediyorum. Eğer ki bu rahatlık ve kolaylık seviyesine varırsan da algı seviyen artar. O zaman bir meslek veya para peşinden koşmak ya da aşık olmak gibi konular senin ilgini çekmemeye başlar. Çünkü oturduğun yerden olabilecek en yüksek keyif hali zaten sende yaşanıyor. Peki böyle bir hayatta ne yaparsın? Doğal olarak şu an kendi algında olmayan çok daha farklı şeyleri keşfetmeye çalışırsın. İşte spiritüel süreçler de böyle başlar. Ancak bu şekilde yaşamının yetkisini gerçekten eline alabilirsin. Bir şey diledin ve o da gerçekleşti konusuna gelelim. Şunu bilmenizi isterim. Çoğu insanın, en azından insanların yüzde ellisinin dilekleri zaten gerçekleşiyor. Ama onlar gerçekleşmeyen birkaç şeye takılmayı tercih ediyorlar. Düzenli ve gelir durumu iyi toplumlarda yaklaşık olarak dilediklerinizin yüzde doksanı gerçekleşir. İnsanlar genelde bu gerçekleşmeyen yüzde on için şikayet ederler. Öyle değil midir?
O yüzde onluk kısma o kadar takılırsınız ki gerçekleşen yüzde doksanlık kısmın keyfine varamazsınız. Büyük ölçüde kendi hayatınızın ve kaderinizin kontrolü sizdedir. Ama o küçük gerçekleşmeyen kısım ise sizi rahatsız eder. Şimdi yüz kilometrelik bir mesafeye gideceğinizi düşünün. doksan kilometreyi oldukça güzel bir şekilde geldiniz. doksan birinci kilometrede kaza yaptınız. Bu güzel bir durum değil, değil mi? İşte insanlar da bu yüzden şikayet ediyorlar. Onların boşuna şikayet ettiğini söylemeyeceğim. doksan kilometre güzelce gitmesine rağmen varacağı yere varamadan kaza yapması acı vericidir. Bunun nedeni de birçok farklı durumun çevremizde bizden bağımsız olmaya devam etmesidir. Hiçbir zaman çevremizde yaşadığımız olaylar yüzde yüz bir şekilde bizim istediğimiz gibi gerçekleşmeyecektir. Çünkü durumlar sadece benden oluşmaz. İçinde birçok insan ve kuvvet vardır. Hepsi benim istediğim gibi olmayacaklar. Fakat ben kendim, kendi istediğim gibiysem işte o zaman keyifliyimdir. Rakul Preet burada başka bir soru soracak şimdi. Ben de tam olarak o noktaya gelmek istiyordum. Olaylar tam da istediğimiz gibi gittiği sürece siz de kendi yolunuzdasınızdır ve bu keyif getiriyor. Sadhguru burada yine sözünü kesmek zorunda kalıyor. Hayır hayır, ben olayların istediğiniz gibi gittiği sürece keyifli olacağınızı söylemedim. Eğer keyifliyseniz olayların ne olduğu ile ilgilenmezsiniz dedim. Şimdi lütfen bana söyleyin. Kendinizin yönetimini mi ele almanız daha kolay, buradaki diğer insanların mı? Rakul Preet kendi kontrolümü diyor. Sadhguru da öncelikle işte bunu bilmeniz gerekiyor. Kendimi kontrol edebilmeliyim. Kendimi ne kadar kolaylıkla kontrol ettiğimi gördükten sonra diğerleriyle nasıl işbirlikleri yapabilirim ona sonra bakarım. Mutluluğun peşinde olduğunuzu söylediğinizde bu mutluluk tüm diğer insanların sizin istediğiniz şekilde hareket etmesine bağlıdır. Eğer bu gerçekleşirse sonrasında mutlu olursun. Ve işte o yüzden o gerçekleşirse mutlu olurum, şu gerçekleşirse mutlu olurum diyorsunuz. Yani dünya, hatta sizin deyiminizle evren senin isteklerine senin istediğin gibi karşılık verirse mutlu olacaksındır. Rakul Preet burada şöyle bir cevap veriyor ve araya giriyor. Hayır, ben bunu söylemek istemiyordum. Ben buna inanmıyorum. Çünkü bu yaklaşımda her şeyi bir koşula bağlamış oluruz. Bana göre böyle işlemelidir koşulu yaratılır. Aslında daha farklı bir şey söylemek istemiştim. Basit bir örnek olsun. Örneğin birisi aktör veya kriket sporcusu olmak istesin. Derken Sadhguru hemen yine araya giriyor ve diyor ki diyelim ki aktör de kriket sporcusu da olamadı. Olamadı ne demek? Sizin yaptığınız oyunculuk diğer insanlar tarafından beğenilmedi ya da oynadığınız kriket yeterli bulunmadı demek. Yani bir şekilde istediğiniz şey olmadı. Böyle bir şey olsa bile burada otururken hala keyifli olabilir misin? İşte asıl soru bu. Rakul Preet de çoğu kişi o şekilde olamayacaktır diye cevap veriyor. Sadhguru da o yüzden kendi kontrolünü kendi eline almalısın demiştim. Eğer öyle olursa mutluluğun peşinden de koşmazsın. Herhangi bir şeyin olması için de gerilmezsin.
Yaptığın her şeyi tepeden tırnağa bütün potansiyelinle yaparsın. Çünkü her ne yaşandığı ile ilgilenmezsin. Her ne yaşarsan yaşa, iyi olduğunu anladığında doğal olarak her şeyi oldukça güzel bir şekilde yaparsın. Çünkü ortada bir kaygı kalmaz. Bir çıkar da kalmaz. Böylelikle neye ihtiyaç varsa onu çabasızca yaparsın. Başkası için oldukça zorlu ve alengirli gözüken şeyleri kolaylıkla ve keyifle yapmaya başlarsın. Rakul Preet bu soruyu tamamlamadan anlaşılan çekim yasası diye bir şey yok diye tekrar hatırlatıyor soruyu. Sadhguru da eminim vardır. Çoğu insan sizin güzelliğinize çekiliyordur diye yine esprili bir cevap veriyor. Rakul Preet de ben o şekilde bir çekim yasasından bahsetmiyorum <laughs> diyor ve evrenin sana istediğini vermesinden bahsediyorum diye gülüyor. Sadhguru da burada yine şöyle devam ediyor. İstediğini veren evren nerede? Onu bana gösterebilir misin? Diye bir soru soruyor. Rakul Preet de evrenin bir parçasıyız diye karşılık veriyor. Sadhguru son olarak şöyle devam ediyor. Bugünlerde Saptarişiler olarak bilinen yedi mürit Adiyogi'ye, yani dünyadaki ilk yogiye şöyle sorular soruyorlar. Evren nerede başlar, nerede biter, ne kadar büyüktür, tam olarak nedir? Adiyogi de bunun üzerine gülüyor ve diyor ki bütün bir evreni bir tohumun içine sıkıştırabilirim diye bir cevap veriyor. Yani aslında uzay ve zaman dediğiniz şey zihninizin doğasından kaynaklanıyor. Eğer zihin ve mantıksal limitlemelerinizin ötesine geçebilirseniz oradaki şey burada, buradaki şey oradadır. Şimdi olan şey başka bir zamanda, başka bir zamanda olan şey ise şimdidedir. Algınızda uzay ve zaman birbiriyle karışmış şekildedir. İşte bu olduğunda, yani uzay ve zaman kavramı senin için artık bir anlam ifade etmediğinde evrene konuşmayı bırakırsın. Daha komşularıyla doğru düzgün konuşamayanlar evrenle konuşmaya çalışıyorlar diyor ve gülerek bu sorunun cevabını bu şekilde veriyor.